Dolmabahçe Bezmi Alem Valide Sultan Camii gezi olayları sırasında eylemciler tarafından amacı dışında kullanıldı. Camide çekilen yeni görüntüler eylemcilerin ibadet mekanına nasıl girdiklerini ve orada neler yaptıklarını ortaya koydu. Olayların başladığı esnada kaydedilen görüntülerde alkollü oldukları açıkça belli olan eylemcilerin camiye girişleri apaçık ortada. Önceleri caminin giriş kısmına konuşlanan eylemcilerden bazıları namaz kılınan bölüme geçiyor. Ayakta durmakta zorlanan eylemcilerin cami içerisinde anlaşmazlık yaşadıkları ve kavgaya tutuştukları kameralara yansıyor. Kavga her geçen dakikada biraz daha büyüyor. Kavganın boyutu etrafa saldırmaya ve camiye zarar vermeye kadar varıyor. Eylemciler camide olduklarını zaman zaman unutuyor. Camiye yakışmayan davranışlar sergiliyorlar. Eylemcilerin namaz kılınan mekanlarda ayakkabılarıyla dolaştıkları da görüntülerde yer alıyor. Olayların ilk günlerinde çekildiği belli olan görüntülerde beyaz önlüklü kişiler eylemcilere tıbbi yardımda bulunuyor. Onlardan birinin önlüğünde haç sembolü göze çarpıyor.